Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Özgür Özel adaylığını ilan etti. C H P'de yer yerinden oynadı. Kıymetli izleyenler, C H P Grup Başkanı Özgür Özel, genel başkanlığa aday olup olmayacağı sorusuna yanıt verdi. Adaylıkla ilgili konuşan Özel, burası Cumhuriyet Halk Partisi, ben genel başkanlığa adayım ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, C H P'de kurultay süreci başladı. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan değişim açıklamaları gelmişti. Gürsel Tekin de adaylığını açıklamıştı. Murat Ağırel'e konuşan C H P Grup Başkanı Özgür Özel'den de adaylık açıklaması geldi. Özel, gerekirse sorumluluk, fedakarlık, ben de varım, inançla, kararlılıkla buradayım. Çaresiz, seçeneksiz, umutsuz değiliz hiçbirimiz. Burası Cumhuriyet Halk Partisi. Ben genel başkanlığa adayım ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Türkiye tüm dünyanın da dikkatini üzerine toplayarak büyük ve Türkiye yüzyılını inşa edecek bir eşik olan seçimlerin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın zaferini kutlamıştı. İlk turda büyük çoğunluğu alarak mecliste hakimiyet sağlayan Cumhur İttifakı ve onun Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de ezici bir birincilik sağlamıştı. Birinci turda yüzde elli barajına takılan tüm adaylar ikinci turda yarışa devam etmişti. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dünya rekoru kırarak yeniden Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak seçilmişti.